Gel abi.
Hepsi geldi İsmail'den.
Yusuf Güngör'ü verir misin? Yusuf Güngör'ü verebilir misin?
Sayın Başkanım, değerli delegeler, Gemlik Belediyesi Kent Konseyi Yürütme Kurulu ve Başkanlığı seçimi için divana seçilmiş bulunmaktayız. Arkadaşlarım adına ve şahsım adına teveccühlerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Demokrasi şenliği içerisinde bir seçim geçirmeyi temenni ederek hepinize hoş geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum.
Buradaki üç arkadaşımıza da şunu söylüyorum. Çok çalışmanız gerekiyor ve doğru insanlarla çalışmak. Nedir bu? Yani bazılarımızın, yani hepimizin aslında şöyle bir şey var. Hepimizde var, az da olsa çok da olsa. Her konuda bir fikrimiz var ama bilgimiz yok. Hep hepimizin bir fikri var. Biz hem fikri hem de bilgisi olan arkadaşlarımızla yol yürümenizi rica edeceğiz. Ya bu çok önemli. Herkesin fikri var. Şurada hepinize mikrofonu versem herkes emin olun bu kenti kurtarır yani. Dere, Karsak Deresi nasıl temizlenir, depremi nasıl çözersiniz, işte sosyal konutları nasıl hemen hayata geçirirsiniz, onları nasıl kurtarırsınız, çocuklarımızı birçok. Ya biz daha yanlış anlamayın ama daha burada bir profesyonel takım ortaya çıkartamamışız. Bu çok önemli bir şeydir aslında. Sporda, sanatta. Bir sanatçımız yok. Var olan sanatçılarımıza da sahip çıkamıyoruz. Yani Gemlik'te birçok sanatçı arkadaşımız var. Yarışmalarda ikinci olmuş, birinci olmuş. Hala düğün salonlarında o çocuklar veya diğer fabrikalara gidip o fabrikalarda işte birçok şey var. Burada el birliğiyle bizlerin kenti kurtarma gayreti içerisinde olmamız gerekiyor. Çok işimiz var, çok çalışacağız. Yani kent konseyi kazanan arkadaşlarımızın birlikteliği çok önemli bizim için.